Yani şimdi bakın arkadaşlar, ben mesela evlenme. Oğlum bunun arkasında çok şey var. Benim mental olarak durumum evlenmeye müsait değil. Yani benim durumum özel bir durum. E, hani şu şey muhabbeti var ya, yani bir duruş muhabbeti var mesela. Neymiş o duruş hayatımda anlamıyorum yani. Yani duruyorum yani, böyle duruyorum yani. Eşek kadar adam oldum, bir duruşun olsun. Nasıl bir şey oluyor? Böyle mi duruyor? Duruş ne oğlum ya? Ne duruşu ya? İnsanın bir duruşu. Adamın bir duruşu olur falan. Nasıl bir şey oluyor anlamadım. Duruş duruş diyorsun, duruş duruş diyorsun. Ondan sonra da kalkıyorsun. Canım şeyi çekti. Şimdi delikli şeker olacaktı, donat. Nasıl kemirirdim? Birden canım çekti. Duruş diyorsun, duruş diyorsun. Ondan sonra iş görüşmesine gidiyorsun. Şöyle duruyor. <laughs> Dışarıda böyle. Delikanlı adamın bir duruşu olur la. İş görüş. Rahat durmuyorsun ki oğlum. Rahat durmuyor.